Quanta Akademi'deyiz. Yeni nesil soru serimize kaldırma kuvvetiyle devam ediyoruz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Dikdörtgenler prizması şeklindeki özdeş katı cisimler dört eşit bölmelidirler, gördük. Özdeş kaplara konulan X, Y, Z, T sıvılarına bırakıldıklarında şekilde gördüğümüz gibi dengede kalıyorlar. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Gördüğümüz gibi cisimlerden X askıda kalmış, Y, Z ve T yüzmüş. Yüzen ve askıda kalan durumlarda cisim dengedeydi, hatırlayın. Cismin ağırlığı cismi etki eden kaldırma kuvvetine eşitti. Aynı şekilde askıda kalındığında da cismin ağırlığı cismi etki eden kaldırma kuvvetine eşitti. O halde G eşittir F kaldırma yazdığımızda G, V cisim, D cisim çarpı G. Kaldırma kuvveti neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. G'ler birbirini götürdü. Buradan V cisim çarpı D cisim eşittir V batan çarpı D sıvıya eşitti. Hem yüzen hem de askıda kalan durumlarda. O halde sıvılara bir öz kütle değeri vererek soruyu çok pratik bir şekilde çözebiliriz. Eğer cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşitse askıda kalıyordu. Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden azsa cisim yüzüyordu. Ne kadar azsa o kadar yukarıda, hatırlayın. Ne kadar sıvı öz kütlesi ve cisim öz kütlesi birbirine yakınsa o kadar aşağıda. Değer vererek gidelim. V cisim çarpı D cisim eşittir V batan çarpı D sıvı değerini koruyacağız. Dikkat edelim. O halde katı cisim X sıvısında askıda kaldığı için öz kütleleri birbirine eşittir diyebiliriz. Yani X sıvısının öz kütlesini üç D olarak tanımlayalım. Katı cismin öz kütlesi de üç D kadar olacaktır. Şimdi katı cisimler özdeş olduğuna göre ve tanımımız üç D olduğuna göre bunu yerleştirelim. Ne yapacağız? V cisim çarpı D cisim eşittir V batan çarpı D sıvı. Her birime V dersek dört V çarpı üç D eşit olacak üç V çarpı D Y'ye. Yani D Y buradan dört D çıkacak. Kontrol edelim. dört D çarpı üç V üç D çarpı dört V'ye eşit oldu. Devam edelim. üç D çarpı dört V yani on iki D V eşit oldu altı D çarpı iki V'ye. Yani Z'nin öz kütlesini altı D tanımlayabiliriz. üç D çarpı dört V eşittir on iki D çarpı V. Dolayısıyla cismin ağırlığını on iki D V tanımladığımıza dikkat edelim. Sıvılar arasında öz kütlesi en küçük olan X sıvısıdır. Doğru, üç D. En büyük kaldırma kuvveti T sıvısındadır. Hayır, bütün kaldırma kuvvetlerinin değeri dikkat edin on iki D V kadar. Kontrol edin on iki D çarpı V, altı D çarpı iki V, dört D çarpı üç V, üç D çarpı dört V. Yani bütün kaldırma kuvvetleri on iki D V kadar. Bütün ağırlıklar da on iki D V kadar. Yani üç D çarpı dört V, üç D çarpı dört V, üç D çarpı dört V, üç D çarpı dört V. Yani V cisim çarpı D cisim, V batan çarpı D sıvı uyguladık. Peki o halde bu yanlış oldu. Yani en büyük kaldırma kuvveti T'de değil, bütün kaldırma kuvvetleri eşit ve değeri on iki D V kadardır. Çünkü bütün cisimler askıda kalmış ve yüzmüş, ağırlıkları aynı olduğuna göre kaldırma kuvvetleri de aynıdır. Hemen diğer şıklara bakalım, bunların doğru olduğunu kanıtlayalım. Z'nin öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinin iki katıdır. Bakalım altı D üç D iki katıdır. Doğru. T'nin öz kütlesi Y'nin üç katıdır. on iki D dört D üç katıdır. Doğru. Cisim konulmadan önce sıvı seviyesinin en düşük olduğu kap X sıvısının olduğu kaptır. Hatırlayın, konu anlatım videomuzda anlatmıştım. Ne kadar hacimde sıvı yükselir. Her durumda V batan hacminde sıvı yükselir. O halde V batanın en çok olduğu durum X durumu olduğu için sıvı seviyesi en çok yükselen X, dolayısıyla cisim atılmadan önce sıvı seviyesi en düşük olan X olsun ki en fazla yükselen dört V'lik hacim yükselten X olacaktır. Dolayısıyla bu da doğru. Bizden yanlış cevabı istediği için cevabımız B seçeneği. Gerçekten kaldırma kuvveti için güzel, öğretici bir soruydu. Sizden isteğim bu konuda oldukça çok fazla soru bulunan ve kendinizi bu konuda geliştirebileceğiniz T Y T Fizik Soru Bankası kitabımızdan bu konuyu bitirmeniz. Hemen bir diğer soruyla devam edelim. Aynı ağırlıkta olan K L cisimlerinden K cismi sıvıya bırakıldığında şekil birdeki gibi batmaktadır. K cismi sıvıdan alınıp L'nin üzerine konularak aynı sıvıya tekrar bırakıldıklarında şekil ikideki gibi dengede kalıyorlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. İsterseniz değer vererek soruyu deneyelim. Cisimler aynı ağırlıkta, yani kütleleri eşit. K'nın kütlesine M, L'nin kütlesine de M olarak tanımlamalıyız. K'nın kütlesi M kadar, hacmi V kadar olsun, öz kütlesi de iki D kadar olsun. Yani iki D V'yi M kadar tanımladığımıza dikkat edelim. M eşittir iki D V. Şimdi K'nın öz kütlesini iki D tanımladığıma göre ve sıvıda battığına göre sıvının öz kütlesini daha az tanımlamalıyım. Yani D. Kaldırma kuvvetinin değeri dikkat edin. V batan çarpı D sıvıdan D V kadar oldu. Ağırlığı da iki D V kadar oldu. Ağırlığı baskın geldiği için dibe çöktü. Peki L'nin üzerine konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyorsa cisimleri ayırdığımızda K dibe batacağına göre L de çıkmak istiyor. Yani K'nın dibe batma eğilimi L'nin çıkma eğilimiyle aynı olduğu için dengede kalmışlar diyebiliriz. Demek ki L'nin öz kütlesi sıvıdan az. Yani L'nin öz kütlesini D bölü iki tanımladığımda hacmini dört V kadar tanımlamalıyım ki kütlesi iki D V kadar çıksın. Çarpımları eşit kütleli olsun. O halde soruyu çözdük. Hemen öncüllerimizle devam edelim. Şekil ikide cisimlere uygulanan kaldırma kuvveti şekil birdekinin iki katıdır. Bakalım şekil birde ne kadar kaldırma kuvveti uygulandı? D çarpı K'nin hacmini V tanımladığıma göre V, D V kadar kaldırma kuvveti uygulandı. Diğer şekilde yani şekil ikide dört V V daha toplam beş V hacmi D kadar sıvı kaldırdığına göre beş D V kadar kaldırma kuvveti uygulandı. Yani beş katıdır, iki katıdır dediği için yanlış. Şekil ikide K cismi L'nin üzerinden alınıp sıvıya bırakılırsa dibe çökeceği için L yukarı çıkacaktır. Dolayısıyla sıvı seviyesinde azalma meydana gelir. Çünkü L yüzeceğinden dolayı batan hacim azalacağından dolayı sıvı seviyesinde düşme beklenecektir. Dolayısıyla ikinci öncül doğru. Şekil ikide kapta meydana gelen ağırlaşma şekil birdeki ağırlaşmanın iki katıdır. Bu doğru çünkü taşma olmuyor. Taşma olmadığına göre buradaki ağırlaşma içeri giren toplam ağırlık M G kadar. Burada içeri giren toplam ağırlık iki M G kadar olduğuna göre ağırlaşma iki katına çıkmış olmalıdır. Taşma yok, dikkat ediniz. Dolayısıyla iki ve üç doğru. D seçeneği cevabımız. Gerçekten güzel bir kaldırma kuvveti sorusuydu. Bir diğer soruyla devam edelim. Ağzına kadar su ile dolu taşırma kaplarına K L M cisimleri sırasıyla bırakılıyor. Son durumda cisimler su içerisinde şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Cisimlerin denge durumu verilmiş, dikkat edelim. Cisimler atıldıkça dereceli kap içerisinde biriken suyun hacmi tabloda verilmiştir. Yani taşan sıvıların hacimleri verilmiştir diyebiliriz. Buna göre yorumlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuştur. Hemen sorumuzu inceleyelim. K cismi atıldığında ne kadar sıvı taştı cisimler sırasıyla atılacak? yirmi V kadar sıvı taştı. Biliyoruz ki ve konu anlatım videomuzda üzerinde uzun uzun durdum. Cisimler sıvıya atıldıklarında batan hacimleri kadar hacimde sıvı taşırırlar. Kaldırma kuvvetleri kadar ağırlıkta sıvı taşırırlar. O halde K batan hacmi kadar sıvı taşırdığına göre ve batan hacmi kendi hacmine gördüğümüz gibi eşit olduğuna göre K'nin batan hacminin ve kendi hacminin yirmi V olduğunu söyleyebilirim. K ve L beraber elli mililitre ya da elli V kadar sıvı taşırdıklarına göre otuzu L'den gelmeli. O halde L'nin hacmi otuz V olsun ki toplam elli V taşsın. Demek ki L'nin hem batan hacmi hem kendi hacmi gördüğümüz gibi askıda kaldığı için otuz V kadardır. Peki M'nin batan hacmi ne kadardır? Toplam altmış olduğuna göre ellinin üzerine on daha batmış. on V'lik bir sıvı daha taşmış. Demek ki M'nin batan hacmi on V. O halde yarısı battığına göre gerçek hacmi yirmi V kadardır. Bu değer gerçek hacmi, bu değer batan hacmi. Her zaman batan hacim kadar sıvı taşırdığına dikkat ediniz. Peki öz kütlelerine baktığımızda K'nin öz kütlesi sıvıdan çok. Örneğin sıvıya D dersek K'nin öz kütlesi iki D kadar, L'nin öz kütlesi sıvıya eşit D kadar, M'nin öz kütlesi sıvıdan az, yarı yarıya olduğu için sıvıya göre yarı yarı değeri verilebilir. Dolayısıyla hemen şıklarımıza bakarak soruyu çözdüğümüz için yanlış olanı tespit edebiliriz. En büyük kaldırma kuvveti L cismine uygulanmıştır. Bakalım K'ye uygulanan yirmi D V, L'ye uygulanan otuz D V, M'ye uygulanansa on D V. Yani L'ye uygulanan otuz D V ile en büyük. K'nin hacmi L'nin hacmine eşittir. K'nin hacmi yirmi V, L'nin hacmi otuz V. Yani yanlış. Yanlışı bulduk. Cevabımızı bulduk ama biz devam edelim diğerlerinin doğru olduğunu ispatlayalım. K'nin hacmi M'nin hacmine eşittir. K'nin hacmi yirmi V, M'nin kendi hacmi yirmi V. Yani eşittir ve yirmi V kadardır. Doğru. En az kaldırma kuvveti M'ye etki etmiştir. M'ye etki eden on D V'lik kaldırma kuvveti olduğu için sıvının öz kütlesinde olduğunu biz tanımladık. Dolayısıyla doğru. Öz kütlesi en büyük olan cisim K cismidir. Doğru. Çünkü iki D öz kütlesi tanımlandı ve öz kütlesi sıvıdan büyük olduğu için dibe çökme durumundan da tanımlamasak da bunu bulurduk. Bizden yanlışı istediği için cevabımız B seçeneği. Yine güzel bir kaldırma kuvveti sorusuydu. Kaldırma kuvveti ile ilgili T Y T Fizik Soru Bankamızdan bu kazanıma uygun sorular çözebilirsiniz. Devam edelim. Boş bir kap içerisinde yüz santimetre küp hacimli bir cisim bulunmaktadır görüyoruz.
Eşit ve sabit debili musluklar aynı anda açılarak kap doldurulmaya başlanıyor. Musluklardan akan sıvıların öz kütlesi bir ve iki gram bölü santimetre küp olduğuna göre karışımın öz kütlesinin bir buçuk gram bölü santimetre küp olduğunu görebiliyoruz. Çünkü eşit hacimli sıvılar eşit debili musluklar tarafından dolduruluyor. Kap dolarken cismin batan hacminin zamanla değişimi grafikteki gibidir diye verilmiş. Musluklar yardımıyla kap tamamen doldurulduğunda yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Dikkat ederseniz önemli yerlerin altını çizdim. Soruları lütfen benim gibi okuyun. Çünkü oldu ya yapamadınız, tekrar bu soruya dönmeniz gerektiğinde hepsini okumadan önemli yerlere bakarak soruyu algılayabilirsiniz. Zaten beyninizin arka planında soru çözülmeye devam eder, siz başka soruyu çözseniz de. Sınav hazırlık sürecinde bu tür ufak ufak tüyolar vereceğim. Lütfen soruları benim hızımda ve benim çözüş şeklimle çözmeye dikkat ediniz. Evet, sorumuza dönelim. Musluklardan bir gram bölü santimetre küp ve iki gram bölü santimetre küp sıvılar eşit hacimde aktığı için kap tamamen dolduğunda oluşan sıvının öz kütlesinin iki öz kütlenin aritmetik ortalaması kadar olacağını hatırlayın. bir buçuk gram bölü santimetre küp karışımın öz kütlesi oldu. Peki kap tamamen dolduğunda cismin batan hacmine dikkat edin. yüz santimetre küplük cismin batan hacmi altmış santimetre küp. Demek ki cisim sıvıda yüzerek dengede kalacak. Yüzen cisimlerde ağırlık kaldırma kuvvetine eşittir. Bunu unutmayalım. O halde batan hacmin altmış santimetre küp olduğunu, kırk santimetre küp hacmin sıvı seviyesinin üstünde kaldığına dikkat edelim. Cisim son durumda sıvıda şekildeki gibi dengede kalacağına göre altmış santimetre küp hacmi sıvı içerisinde, kırk santimetre küp hacmi sıvı dışında. Sıvının öz kütlesinin bir buçuk gram bölü santimetre küp olduğunu biliyorum. Cismin öz kütlesi demek ki bir buçuk gram bölü santimetre küpten daha az olmalı. D cisim küçüktür bir buçuk gram bölü santimetre küp. Aslında tam değerini de hesaplayabiliriz ama soruda bizden tam bu değerin ne kadar olduğunu hesaplamamızı istememiş. Bu bilgi şimdilik bize yeter. Yüzen cisimler dengede olduğu için ağırlıkları kaldırma kuvvetlerine eşit olacaktır. Yani kaldırma kuvveti eşittir ağırlık yazabiliriz. Kap içerisinde oluşan karışımın öz kütlesi bir buçuk gram bölü santimetre küptür. Doğru. Son durumda cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçüktür. Hayır, ağırlığına eşittir dedik. Yanlış. Cismin öz kütlesi bir buçuk gram bölü santimetre küptür. Hayır, bir buçuk gram bölü santimetre küpten azdır. Yanlış. Doğru cevabımız yalnız bir. Yine güzel bir kaldırma kuvveti sorusuydu. Devam ediyorum. Taşma seviyesine kadar birbirine karışmayan iki sıvıyla dolu kaba dışarıdan bir cisim bırakıldığında toplama kabında sıvı birikiyor. Gördüğümüz gibi cisim atıldığında sıvı taştı. Sıvılardan birinin öz kütlesi diğerinin iki katıdır. Biliyoruz ki dipteki sıvının öz kütlesi üstteki sıvının öz kütlesinden daha büyük olacaktır. Bize iki katı olduğu bilgisi verilmiş. Demek ki dipteki sıvının öz kütlesini dört D tanımlarsak üstteki sıvının öz kütlesini de iki D tanımlamalıyız. Cisim tam iki sıvının aritmetik ortalamasında öz kütle değerine sahip olmalıdır. üç D, çünkü kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. İsterseniz daha sonra bu durumu da ispatlayabiliriz. Yani Arada kalan cismin öz kütlesi iki öz kütlenin arasında bir değerdir. Tam aritmetik ortalaması olması için buradaki hacimlerin birbirine eşit olması gerekir. iki D ve dört D'nin tam aritmetik ortalaması olan üç D değerine sahip olur. Dolayısıyla taşan sıvı iki D öz kütlesinden taşıyacağı için iki V hacminde iki D öz kütleli sıvıdan taşmalı. Yani dört D V kadar sıvı taşmalıdır diyebiliriz. Burada hepsi için G değeri kullanacağımız için yazmıyorum. dört D V kadar tanımlıyorum. Dikkat ediniz. O halde cismin kütlesi ne kadardır? üç D çarpı iki V'den M cisim altı D V kadardır diyebiliriz. Peki toplama kabında biriken sıvının ağırlığı iki F kadar tanımlanmış. Yani dört D V'yi iki F kadar tanımladığına göre D V değeri F bölü iki kadar olacaktır. Unutmayalım. Cismi etkeden kaldırma kuvveti ve cismin ağırlığı taşırma kabında meydana gelen ağırlaşma kaç F kadardır diye bize sorulmuş. Hemen cismin kaldırma kuvvetine bakalım. Ağırlık kaldırma kuvvetine eşit olacağına göre altı D V çarpı G işlemini yapmıyorum. Dikkat edin, D V'yi F bölü iki tanımladığıma göre üç F kadar diyebiliriz. O halde cismin ağırlığı üç F kadardır. Kaptaki ağırlaşma için içeri giren kütle artı altı D V, çıkan kütle dört D V eşittir iki D V'lik bir ağırlaşma yarattı. D V dediğim niceliği F bölü iki olarak tanımladığıma göre buradan F kadar ağırlaşma bekleriz. Bu değeri hemen buraya yazalım. Kaptaki ağırlaşma F kadardır. Kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olduğu için kaldırma kuvveti de üç F kadardır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği, kaldırma kuvveti üç F, ağırlık üç F, kaptaki ağırlaşma F kadardır. Yine dikkat edin. D V çarpı G'yi aslında F bölü iki tanımladım. İşlem kalabalığı yaratmamak için G değerini yazmadım. Hemen bir diğer soruya bakalım. İçi dolu türdeş X, Y, Z katı cisimleri birer dinamometreye bağlanarak kap içerisinde bilinmeyen bir sıvıya bırakılıyor. Cisimler havada ve sıvı içindeyken dinamometrelerin gösterdiği değerler kaydediliyor. Tabloda verilen değerlere göre yapılan yorumlardan hangisi kesinlikle doğrudur diye bize sorulmuş. Hemen sorumuzu şekildeki gibi kurgulayalım. Cisimlere etki eden kuvvetler cisim havada tartıldığında ağırlığı kadardır ve dinamometrenin okuduğu değer T hava diyelim. Havanın kaldırma kuvvetinin ihmal edildiğini soru vermeliydi. Soruyu burada eleştiriyorum. Buradan T havadaki dinamometrenin değeri cismin ağırlığı kadardır. Peki cisim sıvı içerisine daldırıldığında ağırlık aşağıya doğru, ip gerilmesi yukarı doğru, T sıvı diyelim. Kaldırma kuvveti yukarı doğru. Dolayısıyla kaldırma kuvveti ve dinamometrede okunan değerlerin toplamı cismin ağırlığına eşittir. Yani T sıvı artı F kaldırma eşittir G kadardır. Eşitliklerin sağ tarafları aynı olduğu için kaldırma kuvveti ekleneceğini düşünürsek sıvıdaki ağırlığın küçüleceği açıktır. Yani cisim sıvıda daha hafif olarak ölçülecektir.
Peki havadaki ağırlığı yüz olan bir cisim sıvı içerisinde yetmiş olarak ölçülüyorsa kaldırma kuvvetinin değeri dolayısıyla otuz olacaktır. Denge eşitliğimiz uyarınca. Dolayısıyla havadaki ağırlığı seksen olan Y cismi de sıvı içerisinde altmış Newton olarak geliyorsa yirmi Newton'luk bir kaldırma kuvvetinin etkisindedir. yüz on olan havadaki ağırlığı seksen olarak sıvıda geliyorsa yine otuz Newton'luk bir kaldırma kuvveti etkisi altındadır diyebiliriz. Demek ki kaldırma kuvveti değerleri de bu kadardır. X, Y, Z cisimleri için hemen yanına da yazalım bu değerleri. Peki şıklarımıza bakalım. Z'nin batan hacmi Y'nin batan hacminden küçüktür. Bakalım Z Y'den çoktur. Yani yanlış. Y'yi etkeden kaldırma kuvveti yirmi Newton. X'i etki edene eşittir otuz Newton. Hayır. X cisminin öz kütlesi sıvıdan küçüktür. Bütün cisimlerin X, Y, Z cisimlerin öz kütlesi sıvıdan büyüktür. Çünkü ipi kestiğimizde cisim kabın dibine ulaşma eğilimindedir ki ipte gerilme var. Yani cisim kaba ulaşmak istiyor. İp cismin kaba ulaşmasını engelliyor. İpi kesersek cisim kabın dibine ulaşacaktır. Yani öz kütle sıvıdan fazladır. Dolayısıyla X'in öz kütlesi sıvıdan küçüktür. Direkt yanlış. İpte gerilme olmazdı. Dinamometre herhangi bir değer okumazdı. Bu durum doğru olsaydı. X ve Z cisminin batan hacimleri birbirine eşittir. Bakalım X ve Z'nin batan hacimleri otuzar kadardır. Kaldırma kuvvetinin formülünün V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğunu unutmayalım. D sıvı G aynı. Batan hacimlerine baktığımızda kendi hacimleri kadar gördüğümüz gibi ve otuz birim değeri otuz V kadar diyebiliriz. Yani batan hacimleri birbirine eşittir. Y'nin öz kütlesi Z'nin öz kütlesinden küçüktür. Bununla ilgili bir yorum yapamayız. Cisimlerin öz kütleleriyle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Cisimlerin hacimlerini biliyoruz ancak cisimlerin kütlelerini bilmiyoruz. Dolayısıyla E şıkkı için yorum yapamadık. Bizden kesinlikle doğru olanı istediği için cevabımız D seçeneği. Yine güzel bir denge sorusuydu. Bu tür sorularda denge kurmayı, soruyu kurgulamayı unutmayalım. Devam edelim. İlk durumda içindeki su seviyeleri aynı olan özdeş kaplara K L M cisimleri bırakıldığında denge durumu ve kaptaki sıvı seviyeleri şekildeki gibi olmaktadır. Yukarıdaki bilgilere dayanarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılır diye sorulmuş. Sorumuzu inceleyelim. İlk durumda bütün sıvı seviyeleri birbirine eşitmiş. Örneğin sıvı seviyeleri verilen düzeyde olsun. Burayı çizelim. K L M cisimlerinin tamamı batan hacimleri kadar sıvı yükseltir. K batan hacmi kendi hacmine eşit. O halde hacmi kadar hacimde sıvı yükseltecek. Sıvı seviyesi şekildeki konuma gelecek. L yine batan hacmi kadar, batan hacmi kendi hacmine eşit olduğu için kendi hacmi kadar hacimde sıvı yükselteceği için sıvı seviyesi şekildeki konuma geldiğini düşünürsek K'nin hacmini örneğin V diyelim. L'nin hacmi iki V kadar olacaktır ki sıvı seviyesi daha çok yükselsin. M de batan hacmi kadar, yani kendi hacminden daha az hacimde sıvı yükselterek sıvı seviyesini verilen konuma getirdiğine göre M'nin batan hacmi L'den ve K'den büyüktür. Yani üç V diyelim. Örneğin üst yüzeyin hacmi de V kadar olsun. M'nin hacminin toplamda dört V olacağını söyleyebiliriz. V, üç V, iki V ve V'yi tamamen değer olarak verdim. Gerçek değerlerini yansıtmıyor. Sadece değer vererek soruyu çözmeye ve görselleştirmeye çalışıyorum. Peki bir başka bilgiye daha ulaşabiliriz. Sıvı öz kütleleri aynı olduğuna göre örneğin sıvının öz kütlesine D diyelim. K'nin öz kütlesi sıvıdan fazla. iki D olabilir, üç D, dört D, beş D, yani D'den fazla. L'nin öz kütlesi sıvıya eşittir. Sıvı D olduğuna göre L'nin öz kütlesi de D kadardır ki sıvı da askıda kalsın. M'nin öz kütlesi de sıvıdan azdır. Sıvıya D dersek M'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden azdır. Yani örneğin üç D bölü dört kadardır. Yani D'den daha küçük bir değerdedir diyebiliriz. Dolayısıyla K'nin ağırlığı L ve M'nin ağırlığından büyüktür. Kesin bir bilgi burada söyleyemeyiz. Çünkü K'nin öz kütlesi her değeri alabilir. on D bile olabilir. on D V L'den büyüktür. Ama iki D değer verdiğimizde iki D V iki D V L'ye eşittir. Yani kesin bir yargıya ulaşamadık. Yani bu çıkarıma ulaşamadık. L'nin öz kütlesi M'nin öz kütlesinden büyüktür. L'nin öz kütlesi D kadar. M'nin öz kütlesi üç D bölü dört kadar, yani büyüktür. Doğru. Bu bilgiye çok rahatlıkla ulaştık. M'nin hacmi K'nin hacminden büyüktür. dört V'ye V. Evet, bu bilgiye de ulaştık. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği iki ve üç. Gerçekten yine güzel bir soruydu. Yine yeni nesil bir soruyla devam edelim. Birbirine karışmayan X, Y sıvıları içerisinde birbirine iple bağlı K L katı cisimleri şekildeki bir dengededir. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır? İki durum söz konusu. İpte bir gerilme var mı yok mu? İpte gerilme yoksa cisimler olduğu yerde kalacaktır. Yani K'nin öz kütlesi X'e, L'nin öz kütlesi de Y'ye eşit olacaktır. Dipteki sıvının öz kütlesi X'ten daha fazla olacaktır. Yani Y'nin öz kütlesine örneğin dört D dedik. L'nin öz kütlesi de dört D kadar olacaktır. X sıvısının öz kütlesine iki D dersek K'nin öz kütlesi de iki D kadar olacaktır. Bu durumda ip gerilmesi sıfır olacaktır. Çünkü cisimler battıkları sıvıda eşit öz kütleli oldukları için askıda kalacaklardır. Peki ikinci durum, ipteki gerilme sıfırdan farklıysa. O halde K yukarı çıkmak istiyor, ip onu zorla tutuyor. Demek ki K'nin öz kütlesi D kadar olacaktır. Eğer X sıvısının öz kütlesini iki D tanımlarsak çıkmak istiyor. Yani iki D'den daha küçük bir değer. Ben kolaylık açısından D olduğunu söyledim. Aynı şekilde ip dibe batmaya çalışan L'yi tutuyor. Demek ki L'nin öz kütlesi dört D'den büyük, örneğin sekiz D ve Y sıvısının öz kütlesi dört D olursa L dibe batmaya çalışıyor, ip de onu tutmaya çalışıyor diyebiliriz. Yani ipte gerilme var diyebiliriz. O halde soruyu iki şekilde çözebiliriz. İp gerilmesi sıfır ise, yani buraya bakıyoruz. K'nin öz kütlesi X sıvısının öz kütlesine eşittir. K'nin öz kütlesi iki D, X sıvısının öz kütlesi iki D eşittir. Doğru. L'nin öz kütlesi Y'nin öz kütlesinden büyükse, L Y'den büyükse ikinci durum ipte gerilme vardır. Yani sıfırdan farklıdır. Doğru. K'nin öz kütlesi X'in öz kütlesinden küçükse, bakalım K X'ten küçükse, yani yine bu duruma bakıyoruz. D'ye iki D durumuna, yani ip gerilmesinin olduğu duruma. Bize zaten onu söylemiş. İpteki gerilme sıfırdan farklıdır. Doğru. İp gerilmesi sıfır ise, yani buraya bakıyoruz. Aradaki ip kesilirse L dibe batar. Hayır. İp gerilmesi sıfır ise ipin varlığı ya da yokluğu fark etmiyor. Şekildeki gibi dengede ise ipi kestiğimizde yine şekildeki gibi dengede kalacaklardır. Yani K askıda kalacaktır X sıvısında, L askıda kalacaktır. Y sıvısında batma ya da çıkma durumları olmayacaktır.
Batma ya da çıkma durumlarının olması için ipteki gerilmenin sıfırdan farklı olması, ipin cisimleri zorla verilen durumda tutması gerekir ki ipi keselim, K çıksın, L düşsün. Dolayısıyla ip gerilme sıfır ise K ve L sıvılarda dengededir, askıdadır denilebilir. Batma durumu ya da yukarı çıkma durumu olamaz. D seçeneği yanlıştır. İsterseniz E'ye de bakalım. İp gerilmesi sıfırdan farklı ise, yani buraya bakacağız, aradaki ip kesilirse K'nin batan hacmi azalır. K yukarı çıkacağı için batan hacmi azalır. Doğru. Üniversite sınavında iki farklı senede böyle bir soru çıkmıştır. Lütfen çıkmış sorular videomuzu izleyiniz. Yine çıkabilir. Güzel bir soruydu. İçerisinde su bulunan kabın tabanına esnek bir yay sabitlenmiş, ucuna şişirilmiş bir balon takılmıştır. Sistem şekildeki gibi dengedeyken kaba bir miktar daha su ekleniyor. Buna göre hangileri gerçekleşir? İlk başta birinci denge durumuna bakalım. Cisme etki eden kuvvetler aşağı doğru balonun ağırlığı G diyelim. Esnek yay yukarı doğru uzadığı için yaydaki gerilme kuvvetinin F eşittir K X'te değiştiğini unutmayın. Yay X kadar uzamışsa yayda F kadar bir geri çağırıcı kuvvet oluşmuş. Uzamayla geri çağırıcı kuvvetin ters yönlü olduğunu gösterir. Yay uzadığına göre geri çağırıcı kuvvet aşağı doğru olmalıdır. F yay diyelim bu duruma ve yukarı doğru kaldırma kuvveti etkisindedir. Dolayısıyla F kaldırma kuvveti dengede olduğu için F yay artı G kadardır. Yaydaki kuvvetin K çarpı X ile yani uzama miktarıyla değiştiğini unutmayalım. Cismin ağırlığı G kadar, yani balonun ağırlığı G kadar. Kaldırma kuvveti de V batan çarpı D sıvı çarpı G kadar. Devam edelim. Sistem şekildeki gibi dengedeyken, yani bu durumu kurmuşken kaba bir miktar daha su ekleniyor. Kaba bir miktar daha su eklersek balona etki eden basınç artar. Biliyoruz ki balon içerisindeki gaz basıncı P V eşittir N R T ile bulunuyor. Yine soruyu eleştiride bulunalım. Sıcaklığın sabit olduğunu bize vermiş olsun. Dolayısıyla içeri gaz giriş çıkış olmadığı için N sabit, R sabit, sıcaklık sabit, P çarpı V değeri sabit. Kaba biraz daha sıvı eklendiği için dış basınç arttı. Demek ki iç basıncın da artması lazım. Çünkü esnek kaplarda iç basınç dış basınca eşit oluyordu. Dış basınç arttı, iç basınç da arttı. Dolayısıyla balonun hacmi azaldı. Balonun hacmi azalırsa V batan çarpı D sıvı çarpı G'den kaldırma kuvvetinin de hacim azaldığı için azalacağını söyleyebiliriz. Kaldırma kuvveti azaldığına göre gerilmiş yay birazcık rahatlayacak. Yani X değeri azalacağı için yaydaki kuvvet de azalacaktır. Çünkü balonun ağırlığı sabittir. Yani yaydaki uzama miktarının azalacağını söyleyebiliriz. Çünkü ilk başta kaldırma kuvveti yayı germişti. Daha sonra kaldırma kuvveti azaldığı için yay biraz aşağı doğru indi. X değeri azaldığı için yaydaki kuvvet de azaldı. Sorumuzu çözdük. Öncüllerimize bakalım. Balonun hacmi azalır. Doğru. Yaydaki uzama azalır. X azaldı. Doğru. Dolayısıyla yayı geren kuvvet de azalır. Doğru. Balonun içindeki gaz basıncı azalır demiş. Hayır, biz artar olduğunu bulduk. Yanlış. bir iki üç cevabımız D seçeneği. Gördüğümüz gibi öncüllere bakmadan soruyu çözdüm. Daha sonra öncüllere ulaştım. Tek tek baktığınızda daha uzun zamanınızı alır.
Bu şekilde soruyu çözmek, öncüllere sonra bakmak size vakit kazandırır. Dikkat edelim. Birçok kazanımı içeren güzel bir soruydu. Bu soruyu isterseniz bir kez de yazarak siz çözün. Aynı şekilde Zafer Yayınlarından çıkarmış olduğumuz T Y T Fizik Soru Bankası'nda da benzer sorular vardır. Bu soruları da çözmeyi ihmal etmeyelim. İçi su dolu olan yeterince derin bir kapta küçük bir plastik top şekil birdeki gibi dengededir. Plastik top alınıp aynı ölçülerdeki başka bir kaba suyun bir kısmı boşaltılıp üzerine sıvı yağ ekleniyor. Şekil ikideki gibi kapta sadece su, şekil üçte ise su ve sıvı yağ vardır. Su miktarı azalmıştır burada. Burada su ve yağ şekildeki gibi dengededir. Plastik top şekil iki ve üçteki kaplara bırakılıyor. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bu arada suyun öz kütlesinin bir gram bölü santimetre küp, yağın öz kütlesinin sıfır nokta dokuz gram bölü santimetre küp olduğuna dikkat edelim. Cisim şekildeki gibi yarı yarıya dengede olsun. Suyun öz kütlesi bir gram bölü santimetre küp ise cismin öz kütlesi sıfır nokta beş gram bölü santimetre küptür. Suyun miktarının azalması cismin batış şeklini değiştirmeyecektir. Burada da burada da cismin ağırlığı cismin kaldırma kuvvetine eşittir ki cisim dengededir. Burada da sıvı miktarı azalsa da ağırlık kaldırma kuvvetine eşittir. İçerisine biraz yağ konulduğunda yağın öz kütlesi küçük olduğu için suyun üzerinde bulunacaktır. Cisim yine batacaktır ancak batma miktarı suya göre biraz artacaktır. Çünkü yağın öz kütlesi sıfır nokta dokuz olduğu için öz kütle farkı sıfır nokta dokuz ile sıfır nokta beş arasında daha az sıfır nokta dörtlük bir fark. Suyla arasında da sıfır nokta beşlik bir fark vardır. Yani cisim yine batacaktır ancak batan hacim oranı artacaktır. Yani cismin öz kütlesi bir olan sıvıdaki batma oranı yarı yarıyaysa cismin öz kütlesi sıfır nokta dokuz olan sıvıdaki batma oranı biraz daha fazla olacaktır. Çünkü öz kütle değerleri birbirine birazcık daha yakınlaşmış oluyor. Öz kütle farkı sıfır nokta beş iken sıfır nokta dörde düşmüş oluyor. Dolayısıyla üçüncü durumda da cismin ağırlığı yine kaldırma kuvveti kadardır. Ancak sıvının öz kütlesi azaldığı için batan hacim artacaktır. Yani cisim biraz daha içeride batacaktır. O halde şekil ikide topa uygulanan kaldırma kuvveti şekil birdekine eşittir. Yine ağırlığı kadar, yine ağırlığı kadar doğru. Şekil üçte topun batan kısmının hacmi şekil birdeki hacimden büyüktür. Batan hacmin arttığını söyledik çünkü öz kütle farkı küçüldü. Doğru. Şekil üçte topa uygulanan kaldırma kuvveti yine ağırlığı kadardır. Şekil birdekinden küçüktür. Hayır. Şekil birdekine eşittir çünkü yine ağırlığı kadardır kaldırma kuvveti. Batan hacmi arttı ancak sıvının öz kütlesi azaldığı için artış azalış birbirini değiştirmedi. Cisim yüzdüğü için yine ağırlığı kaldırma kuvveti kadar oldu. Bu duruma dikkat ediniz. bir ve iki doğru cevap bizden doğru istediği için cevabımız C seçeneği. Yine kaldırma kuvveti için güzel bir durumdu. Cismin sıvıda, askıda kalma, batma, dibe çökme durumları için konu anlatım videolarımızı tekrar etmeyi unutmayalım. Sizden isteğim kaldırma kuvveti konusuyla ilgili konu anlatım videomuzu ve soru çözüm videolarımızı izlemeniz. Soruları bir kez de yazarak çözmeniz, ardından Zafer Yayınlarından çıkarmış olduğumuz T Y T Fizik Soru Bankası'ndan kaldırma kuvveti konusunu bitirmenizdir. Yapamadığınız soruları Google Play üzerinden dinleyebilirsiniz. Yine de buradan ek olarak konuşmak istediğiniz yerler olursa bana lütfen ulaşın.
Kaldırma kuvveti üniversite sınavında mutlaka soru çıkan önemli bir konudur. Siz de gerekli önemi veriniz.